Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün video fikri bulamadığım için bunun altını çiziyorum. Birkaç tane böyle kayıt bitirmeye çalışacağım. Şu 5. kayıt seviyesine ulaşmayı çok istiyorum. Ve burada en altta da kaju görevleri gelmiş ya, burada değil. Hani bir tane vardı ya savaş arenası, işte onun görevleri gelmiş. Evet bak bunlar işte arkadaşlar. Bunları da bitirmeye çalışacağım. Toplamda 1000 geliyor. Çok fazla yani ikisini de bitirirsem. İki tane de efsane stratejimiz var. Bunlarla da bir şey çıkarırsak çok iyi olur. Şimdi şöyle bir şey taktik yapacağım. <laughs> Bu biraz hile ama. Şimdi 100 kupa altı eş karakterim var. Dün açtım bunu da. O yüzden bunu da bu savaş arenası görevlerimi rahat bir şekilde bitirebileceğimi düşünüyorum. Videoya geçelim bakalım. Bir de arkadaşlar video bulamıyorum fikir. O yüzden video gelmiyor. Video fikirlerinizi yorumları bırakırsanız çok sevinirim. Ve videolarımı beğeniyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın diyerek videoma başlayayım. Birinci dakikadan itibaren artık gerçek anlamda başlıyoruz. Botlar geldi zaten. Şaşırdık mı? Hayır. Zaten eşim de 2 seviye. Ve vurmuyor valla. Bir seviyede hiçbir karakter vurmuyor. Eş bile olsa. Şimdi öfkem full olduğu için ultinin hiçbir anlamı kalmayacak şu anda. Tam seviye atladım. Şimdi benden 5 seviye yüksek bir adamı öldürmeye çalışacağım. O yüzden hiç seviye kazanmamaya çalışacağım. Vurmayacağım hiç rakibe. Bir de kaju güçlendirmesini almam gerek. Kaju güçlendirme. Ama bana gelmesin ya güçlendirme. Neyse tamam, ölmeye çalışayım o zaman. Adamların fazla yükseltmesi olsun. Tamam öldüm, güzel. Bizim Trunk da daha şey yapıyor. Keşke söyleyebildiğim konuşma olsaydı yani. Ama kullanmazdım da çoğunlukla. Şimdi 2, 1, 1 dakika. Ha, oyuna gelmelerini de sayıyor. Maksimum 3 var ve ben de 3'üm. Kaç oldu? 4. Hepsi 4 şu anda. Biraz daha güçlenmelerini bekleyeceğim. Bunda bir de şey var değil mi? Vurma kasama bu arada. Öldür beni, öldür beni, öldür beni. Hayır ya, yine level up oldum. Hayır, bu adam yanında durmam. Hayır be. Neyse tamam, bu maçı kazanmaya çalışacağım. Şuraya atayım. Benim fareler onları engellesin.
Çok berbat bir maç. Şu an kazanacağız da. O belli. Ama işte görevimi yapamadım. En azından Kaju güçlendirmesini alsam. Kaju güçlendirme. Kaju diyorum. Kaju güçlendirmesini alsam. Tamam. Üstleri artık ilk üstlerini yok ettik. İki kulede yok. Abi birini yok. İkinciyi de yok ettik işte. Neyse 8 oldum en azından. Keşke güçlendirme al görevi falan da olsaydı çok iyi olurdu. Kaiju'nun gelmesi ne kadar var? Daha gelmiyor. Kaiju bir haber yani. Bu da saldırıyordu bana değil mi? Vallahi arkadaşlar oynamaya oynamaya. Hiç eğlenceli bir oyun değildi zaten. Hiçbir zaman da olmayacak bence. Bence benim fikrim. Oynayanlarınız varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Çok uzun bir cümle kurdum. Oynayanlarınız varsa yorumlara yazarsa. Tamam, öldüm. 10 saniye. Daha fazla bir şey olabilirdi bence. Trunk'ın da artık bir nerf alması gerek bence. Videoyla çok alakasız da ama. Ho, bunlar ne yapıyor? Hadi be. Tam 9 güçlendirmem var. Hayır, bunun karşıda olması, benim de 4 olmam gerekti. İşte bir sonraki maçı yapacağız artık. Bir de bunda şey gelmese, 9 kupa gelmese çok daha iyi olacak. Tamam, 10 oldum. Manyak hasar veriyorum bir seviyeye göre. Ha, 2 seviye, doğru, 2 seviye. Yine de çok az da. Çok bir şey değiştirmiyor ama. 11 oldum. 11 oldum ya. 2-3 güçlendirme alsam yeter diyordum. Birini öldürürüm diyordum. Botlar zaten. Arkadaşlar bir de kaç videodur hiç izlenme, hiç beğeni almıyorum. Destek olmak için beğenirseniz sevinirim. Tabi belki izlemiyorsunuz bile bu videoyu, bilemiyorum ama. Tam kazandık şu anda ilk maçımızı. 5'e 2, hiçbir görevde bitmedi. Bir dakika, şeyi kapatmamışım. Neyse. Eşli devam. Ama son bir maç kaldı şimdi. Son bir maçta o iki şeyi de yapmam gerek. Kaydı tamamlamam gerek. Nerede?
Hiçbir kaydı da bitiremedim arkadaşlar. Hiç 1000 kupam yok çünkü. Sadece bu kaiju modu değil bu arada. Yapamazsak bazı görevlere de gideriz. Tek maçta 3 kaiju güçlendirmesi. Çok zor. Tamam, 5 seviye yüksek birini öldürmeye çalışalım biz en iyisi. Zaten son bir maçtan sonra artık bot gelmeye başlayacak. Zaten 2 seviyeyle de bot olmadan nasıl yeneceğiz bilmiyorum ama deneyeceğiz yani. Bir şeyler yapmayı. Tamam, o zaman ben hiç güçlendirme almıyorum bu maç. Ve Tiki falan öldürsem olur. Zaten o 5 güçlendirme 10 güçlendirme alsa yine ben onu öldürürüm yani işte sinirlendikten sonra. Tamam, ben hiç güçlendirme almıyorum. Abi sen bütün güçlendirme, ben bir güçlendirme almışım bile. Ben uzak durayım en iyisi insanlardan. Aa. Adamın yanında durunca bile güçlendirme. Bu arada bende niye dislike var ya? Allah Allah. Neyse değiştireyim şimdi bari. Dislike kullanmıyorum ben. Toksik bir insan değilim. Ben bir kancayı kullanıyordum. Bir de o foot şeyini kullanıyordum. Kancayı niye kullanıyordum? Bana toksiklik yapanlara atıyordum. Bir de işte bu vardı. Bana toksiklik yapanlara. Sonra bir bu var. Çok güzel bu. Bir kalp var. Yani Türk birini falan gördüğümde atıyorum. Bu da foot. Bu da foot. Zaten foot'u destekliyorum. O yüzden bunlar var. Şu an videodan çok bağımsız şeyler söylüyorum ama onlara seviye kazan... Abi işte burada tren kalmayın ya. Tren çok güçlü oluyor. Karşıya verin birkaç da güçlendirme. Neyse daha 6 dakika var maçın bitmesine. Bu video da biraz uzun sürecek gibi. Neyse bu maçta olmazsa artık videoyu kapatırım sanırım. Ya da erken bitirirsek falan maçı bir maç daha atarım. 2, 1, 3 tam. 3. Şimdi en yakın tik bak. Tik 6 olsun. Direkt saldıracağım tike. Ki kaydı bitireyim. Efsanevi stratejisini açayım. Efsanevi de bekletmeyeceğim. Hatta bekleteceğim ya. En son bekletmedim. 25.000 olunca. Hayır, bana niye geliyor? Allah Allah. En son işte bekletmedim. Çıka çıka El Atomiko çıktı. İşte ben şanssız bir insanım arkadaşlar. 25.000 kupada bu kadar az karakter. 56 karakterim. 25.000 kupa için. Yani normalde yani yüksek bir sayı. Çok da olmasa da. Ama şey için çok az 25.000 kupa için.
Bizim şeye daha hasar vuramamış karşı taraf ya. Ya Tik, sen bir güçlendirme al. Gidip Tik alayım. Çok mantıklı. Şimdi Tik'in nerede olduğunu da görebilseydik keşke. Neredesin? Tik. Şimdi bak. Abi bana kazandırmayın şunu ya. Hayır, bana gelmesin. Sana gelsin sadece. 3 level oldum şimdi. Beni öldür Bonzi. Beni öldürür müsün? Beni öldürür müsün? Beni öldür. Tamam, öldüm. Çok güzel. Hala maksimum 4'ler, kafayı yiyeceğim ya. Ben de 3'üm. Ama pes etmeyeceğim. Yapacağım. Tiki öldürmeyin işte. Bana da geliyor ya. Üf, üf. Ve bitti. Tamam. Şansımızı kaybetmiş olduk. Ne yapalım? Daha 10 dakika olmuş. Tamam, ben de bir de botsuz deneyeceğim. Ama eşle denemeyeceğim sanırım. Mr. P. Mr. P iyi gider burada. Şimdi en arkada bekleyeceğim yine. Sadece gelen robotlara falan saldırırım. Maksimum bir şey olurum. Öyle yani. Sonra zaten burada bot olmadığı için çok rahat bir şekilde 5'i yaparlar. Ve Doug falan var karşıda. O Griff, Griff. İki takımda da Griff var. Bizim Griff bence çok kötü oynayacak. Karşıdaki de geçen sene gizemliye kasmış. Bence mutlak bir yenilgimiz var. Ama ben yine de pes etmem. İşte bunları da dislike atıyorum. Ya madem oynamayacaksın. Bu da bana dislike atıyor. Bir şey mi yaptın? Şimdi yaptın. Ama normalde bir kere öldün maç başlar başlar. Ben niye seviye atlıyorum ya? İstemiyorum ya. Hayatımda ilk defa bu modu oynarken seviye atlamak... Bir dakika, mermim dışarıda çıkıyor değil mi? Ama bir dakika, onun oraya şey yapması gerek. Çok saçma ya valla. Şimdi 5 olan hala kimse yok. Hatta hayır. Vurma ona. Hatta vurabilirsin ya. O bana şey kazandırmıyor. Sadece ultimi dolduruyor. O da çok az. Burada zaten ulti doldurmanın yavaş olması da çok saçma bir şey. Aa, iki tane oluyor muydu bunlardan? Tamam ben. Aa, güçlendirme veriyor o da. Üf, Allah Allah. Ben Griff'i öldürmüş benim yavrularım. Aa.
Ben bir şey yapmayayım dedikçe. Neyse tamam, şu yana atıyorum. Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu çok fazla Clash Royale'e benzettim. Yani 3 kule, yani 2 kule, bir tane de ana kalemiz var. Sonra orta bossları sayma. Böyle küçük şeyler geliyor, NPC'ler. Ya bunlar da şey gibi düşünebiliriz, iskeletler. Ben çok benzemiş Clash Royale MOBA oyun modumuz. Bu da kaldırılmıştı normalde. Ama geri getirdiler valla. Oynayan mı vardı bunu? Ay yetmişler bu arada. Dago öldürmem gerek. İşte bu. Ben mi öldürdüm? Ben öldürdüm. Tamam. Aldım efsanevi. İşte bu. Daha yeni 3 oldum değil mi ben? Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Tamam. Yine de çok da güvenmediğim için ben bir şey yapmak istiyorum. O Griff'i de öldürmek. Ki bu çok zor. Tamam, öldüremedim. Çok da sıkıntı değil. En azından yıldız oyunculuğu oynuyorum. 2'ye 1 falan gidiyorum şu anda. Şunu da şöyle atalım. Ota bassam bile adama gidiyor zaten. Burada 8. Bir dakika, hayır. Yetmiyorsun sen bana. Sen öldürsem de bir şey değişmiyor. Bir daha atıyorum güçlendirmiş bir şekilde yavruları. 5 tamam. Kaiju'yu yok et. Kaiju nerede çıkıyordu bu arada? Onu da bir öğrenmiş olayım da. Kaiju nerede? Kaiju orada. Takımın iki kuleyi de yok etti. Daha neler? Ben de 7 güçlendirme olmuşum bu arada. Tam onları Kaiju buff'ını alsa bile güçlendirme. Hayır. Düşman takım Kaiju'yu yok etti. İşte bu biraz kötü oldu. Ama yine de ben bizim kasayı korursam, yani kule artık ne oluyorsa onun adı, her bir ihtimal kazanabiliriz. Zaten öndeyiz de. Kaçtı o? 12. Yine olmuyor da. Bizim kuleler tek yavrumun canı. Frank ne de? Edgar ne yapıyor bu arada?
Bence %80'e %0 falan kazanırız biz bunu. Kaiju'nun gelmesine son 10, 9, 8, 7, 6. Arkadaşlar bu arada son zamanlarda en eğlendiğim video olabilir bu. Siz de eğlendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kaiju yok, tekrar geldi. Bu sefer Kaiju'yu ben alacağım. Biz alacağız bu sefer. Ham ham. Tamam. Düşman takım. Yine düşman takım ya. Şu an 16.000 canım var. Yenilmez gibi bir şeyim şu anda. Ölmem ben asla şu anda. Buraya attım. Neden buraya attım? Hiçbir fikrim yok. 14 şey oldum. Kaç hasar veririm? Bayağı bir hasar veririm. Mr. P ben çok eğlenceli bir karakter. Fazla yetenek gerektirmiyor ama yani ben seviyorum, eğleniyorum Mr. P oynarken. Ne söyleyeyim. Şimdi niye bu konuya girdim anlamadım ama bence kayıt bitti. Yani inşallah. Üçüncü maçım. Nefret ettiğim bir oyun oldu ama çok eğlenceli gelmeye başladı bugün nedense. O kadar şey yaptık. Oynayan var mıdır falan dedik ama bu arada daha fazla olmuyor mu 15'ten? Evet olmuyor. Artık atayım bence ben bu ultiyi. Bu arada atıyorum direkt dolacak gibi hissettim bir an ama. Evet bu arada bir maçta 3 kez falan gelmiş. Ha şimdi de karşı takım varsa karşı takım Kaiju görevini bitiriyor, kaydını. Bir maçta 3 Kaiju güçlendirme. Ben onu da bitiririm büyük ihtimalle ya. Video dışında falan. Ya da ikinci bölümünü çekersem. Artık bence %100 bir şekilde kazandık. Ve Kaiju bu sefer biz alacağız. Bu sefer biz alacağız. Çok hızlı götürüyorlar canını. Takımım bu sefer işte biz. Adamlara da kaydı yaptıramadık ya. Bu biraz kötü oldu. Yani onlar için tam çok güzel bir şekilde kazandık. İşte bu. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Adam 17'ye 8 oynamış ya. Like'ını atalım. Hakkını vermiş ve bitmiş. İşte bu. İşte bu. Çok güzel. Hadi bakalım. Besmele çekiyoruz ve Velu işte bu. İşte bu çok güzel. Müthiş oldu bu arkadaşlar. Şuradan da mücevheri, güç puanımızı alalım. Ne mücevheri. Çok güzel işte bu. Videoyu da Lou ile kapatayım o zaman. Evet arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Eğlendiyseniz üçüncü kez söylüyorum. Alttan like atıp abone olmayı unutmayın. Ve video fikri olarak yorum yazarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Sonraki videolarda görüşürüz. İkinci kez görüşürüz. Konuşamıyorum bugün. Bay bay.